Babaanne.
Canım kızım.
Dedem.
Güzelim. Hoş geldin.
E, nasılsın bakalım?
Aman babaanne ya, ne olsun. Sınavlar falan, onlarla uğraşıyorum. Sizi göreyim dedim hem.
İyi yaptın.
Çok yorgunum ama dinlenmem lazım.
Berk nasıl?
Bunları daha sonra konuşuruz babaanneciğim, tamam mı? Benim biraz dinlenmem lazım.
Annenlerin haberi var mı burada olduğundan? Telefon edip haber vereyim. Bak senin bu çok akıllı telefonun şifre diyor. Şifresini söyle.
Beş, dört, altı, yedi.
Ya bırak şu kızın telefonunu yahu.
Ya dur, Berk'le araları açılmış. Onun mesajlarına girip okuyacağım.
Ya sen ne çöp çatan bir kadınsın yahu.
Ah gençlik ah. Bin bir yara bedel sevgilim. Hı, hı, hı. Oh, oldu bu iş.
Ah babaanne, ah babaanne. Babaanne.